Rüyalar, zihnimizin derinliklerinde gizli sırları barındırır. Her gece bilinçaltımızın kapılarını aralarız. Rüyalar sadece uyku anında görülen görüntüler değildir. Duygularımızı, korkularımızı ve arzularımızı yansıtır. Birçok insan rüyalarının anlamını merak eder. Peki rüyalar neden bu kadar önemli? Bilim insanları rüyaların zihinsel sağlığımız üzerindeki etkisini araştırıyor. Rüyalar stresle başa çıkmamıza yardımcı olabilir, hayal gücümüzü serbest bırakır, yaratıcılığımızı artırır. Ancak bazı rüyalar kabus haline gelebilir. Korkularımızın yüzeye çıkması bizi rahatsız edebilir. Rüyaların anlamını çözmek için çeşitli teknikler var. Rüya günlüğü tutmak rüyalarımızı anlamamıza yardımcı olabilir. Rüyalar bazen içsel bir rehber gibidir. Geçmiş deneyimlerimizi ve gelecekteki hedeflerimizi sorgulamamıza yol açar. Rüyaların dili karmaşık ama büyüleyicidir. Her rüya yeni bir hikaye anlatır. Bu hikayelerin ardındaki derin anlamları keşfetmek insanı kendisiyle yüzleştirir. Rüya psikolojisi bilinçaltının kapılarını aralamaya davet eder.